Defansif farkındalık, defansif katılım 92-91. İkili mücadele 94, agresiflik 90, sıçrama 94 çok iyi. 92-94, sıkı top tutması 99, alçak top pası 96 çok iyi, şut gücü 93. Yani sağ kanatta, sol kanatta falan oynar. Yerin ortası var mı? Yerin ortası da var abi. Çıkartırsanız oynar abi. Ben sevdim. Defansif özellikleri çok iyi abi. Defansif özellikleri harika. Bir şey diyeyim mi? Şu an oyunda en iyi defansif özelliklerine sahip şu an bana göre Edgar Davids. Yani onu bile geçmiş olabilir şu anda. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda yine günlerden PES Mobile ve PES Mobile'e pazartesi günü güncelleme geldi. Güncellemeden kastım arkadaşlar, Showtime falan geldi. Şimdi göreceksiniz. Epic geldi, Showtime geldi. Güçlendiricili Showtime geldi. Hangi oyuncular gelmiş? Hep birlikte bakacağız abi, bakalım. Tek merak ettiğim şu görevlerden şu Messi'nin hediyesi geldi mi? Yok, gelmemiş. Ama şöyle bir şey deneyeceğim. Girelim abi. Kimler gelmiş bakalım. Epic'lerden Seedorf gelmiş. OOS olarak gelmiş. Kimmich gelmiş. Seedorf gelmiş. Tchouameni gelmiş. Pellegrini, Cambiasso, De Roberto gelmiş. Şimdi bakarız abi full hallerine. Çok da detaya girmek istemiyorum. Bu da güçlendirici Showtime'lar arkadaşlar. 100 Maignan. Sonra sağ bekte Lorenzo, sol bekte Dimarco gelmiş dostlar. Sommer falan gelmiş. Şimdi bunların full hallerine bakmaya eFootball Hub uygulamasına geçelim dostlar. Evet dostlar, geldim eFootball Hub uygulamamıza geldim. Bakalım neler gelmiş dostlar, hep birlikte bakalım. İlk önce şu arkadan gelen oyunculara bir bakalım. Showtime'ın arkasından gelen oyunculara bakalım dostlar. Yann Sommer gelmiş. Bir full haline bakalım, 98 oluyor. Full hal 98 oluyor dostlar. Bakalım kaleci özelliklerine. Kaleci farkındalığı 93. Kaleci refleksler 96. Sıçrama 99. Gayet güzel kaleci. Savunmacı kaleci olması lazım. Evet, savunmacı kaleci sevmem ama olsun. Burada kim var abi? Deron diye bir adam var. 97'likmiş. Defansif katılım falan güzel. Özellikleri böyle dostlar. Şimdi burada kim var abi? Spinazzola 98 oluyor. Nasıl hocam ya? Neyse, ofansif farkında top sürmesi, hız hızlanması gayet güzel. Dayanıklılığı çok iyi. Sağ bekte, sol bekte, sol açıkta oynatılabilir mi? Oynatılabilir kankam. Yani beğeniyorum abi. Bunlar bazıları güzel oluyor. 96 abi. Defansif özellikleri böyle. Kullanabilirsiniz çıkarsa. 97 Tomori böyle defansif özellikleri dostlar. Defansif farkındalık, defansif katılım 92-91. İkili mücadele 94, agresiflik 90, sıçrama 94 çok iyi. Abi hepsi 90 ya. Burada kim var? Hücumcu defansmış. Bremer 96. Bunun da özellikleri çok iyi. Bunun da özellikleri çok iyi. Tek tek geç okumuyorum arkadaşlar böyle. Bunun hepsi de stoper gelmiş böyle.
Bu da böyle dostlar. Bunun da özellikleri çok iyi. 98. Ama zaten bu yakında gelmişti adaylı sözleşmeden. Evet. Ya gerek yok arkadaşlar. Adaylı sözleşmeden aldıysanız. Böyle özellikleri var. Yerin ortası var mı? Yok. Bakalım abi. Başka kim var? Oo. Ha, Showtime. Evet, 99 100 oluyor Maignan. Hocam burada Sommer çıksa da çok da Maignan'ı aratacağını düşünmüyorum. Yani çok da bir fark yok yani anlayacağınız. Yani çünkü hatta Sommer daha güzel abi. Ya Sommer daha güzel abi. Ne kadar saçma bir şey ya. Şuna bir bakalım. Fullleyelim. Karşılaştırma diyelim. Aa. Hocam çok da bir fark yok be. Hatta bu daha iyi abi. Sommer daha iyi. Baksana 99 sıçrama, kaleci farkındalığı 91. Dediğim gibi dostlar, Sommer her türlü daha iyi. Yani bu paketten Sommer de çıksa yani bizler için güzel. Böyle bir karttı dostlar. Şimdi sıradaki oyuncumuza geçelim abi. Burada Dmarkov var. 99 oluyor fulllediğimizde. Defansif özellikleri böyle, hız hızlanması güzel. Şut gücü de güzel. Bunun da böyle 99 oluyor. Yani çok da abartılacak bir showtime değil aslında. Böyle özellikleri dostlar. 101 oluyor. Dayanıklılığı 101 oluyor. Güzel. Yani sırada Seedorf'a falan bakalım abi. Buradan ilk önce bunlara bir bakalım abi. Burada kim var? Rafa Silva 97 oluyor. Özellikleri böyle. Böyle özellikleri. 99 oluyor Pellegrini. Özellikleri de böyle. Kimmich 99 100 oluyor. Özellikleri böyle. Evet. Burada da 98 oluyor. Özellikleri böyle dostlar. Burada da 96 oluyor. Til özellikleri böyle dostlar. Ne konuştum be? Özellikleri de böyle. Burada kim var abi? Bruno Guimaraes var. 99 oluyor abi. Bu paketteki hepsi güzel abi. Çıkarsa güzel. Özellikleri çok iyi. Abi yani çok iyi bence. Tchouaméni 99 oluyor bu da. Bunun da özellikleri çok iyi. Bunun da özellikleri çok iyi. Harika. Şimdi Ze Roberto'ya bakalım. Ze Roberto. Evet. 96 100 oluyor dostlar. Özellikleri böyle. Biz bunları bir okuyalım. Top sürmesi 91, sıkı top tutması 94, alçaktan pası 92, 93, yüksekten pası 92. Sol bekte, sol kanatta, defansif orta sahada, yok göbekte oynayan bir oyuncu. Gayet güzel abi. Sol kanat olarak gelmiş zaten. Sıradaki oyuncumuz Seedorf. Seedorf'a da bir bakalım abi. İçlerindeki oyuncular güzel ama yani 102'lik getirmemişsin Konami şimdilik bizlere. Top kontrolü, top sürmesi 92-94, sıkı top tutması 99, alçak top pası 96 çok iyi, şut gücü 93. Yani sağ kanatta, sol kanatta falan oynar. Yerin ortası var mı? Yerin ortası da var abi. Çıkartırsanız oynar abi. Ben sevdim. Sıradaki oyuncumuz kim abi?
Evet dostlar, Cambiasso'ymuş. Bakalım abi. Evet, Cambiasso da karşımıza çıktı. Böyle 100 olması lazım. Evet, Inter'li kardeşimiz. Defansif özellikleri çok iyi abi. Defansif özellikleri harika. Bir şey diyeyim mi? Şu an oyunda en iyi defansif özelliklerine sahip şu an bana göre Edgar Davids. Yani onu bile geçmiş olabilir şu anda. Yok edici mi? Yok edici. Abi harika. Yani defansif özellikleri çok iyi. İkili mücadele 101, agresiflik 94, defansif katılım 96. Evet, ikili mücadelesi 101 abi. Defansif katılım 96, gayet güzel abi. Çok beğendim. Harika harika. Neyse dostlar, çıkartamayız ama maalesef top açılımı yapamayacağım. Ben bir uygulama kullanıyordum dostlar. Çoklu hesap diye. Hata verdi. Hata verdiği için de hiçbir hesabıma giremedim, oyun hesabıma. Giremediğim için de 6-7 tane top hayal oldu. 6-7 tane top. Yani sadece bir hesabı kendi üzerime alabilmiştim dostlar. O da 0 TL ile hesap fullemedi. Diğer hesapların hepsi gitti gümbürtüye dostlar. Neyse, videomuzu kapatalım, yapacak bir şey yok. O hesaplar gitti artık, o hesaplardan top açılımı gelmeyecek. Yani eğer o çoklu hesabı yapabilirsem dostlar, çoklu hesabı yapabilirsem yani bir daha gelir ama yani yapmayı düşünmüyorum. Yani gitti. Gitti o kadar uğraştığımız şeyler. Neyse dostlar, videomuzu kapatalım. Bugün top açılımı gelmeyecek. Yani gelecekti normalde, 7 tane top açılımı yapacaktım. Ama maalesef gelmeyecek dostlar, neyse. Böyle olsun yani. Moralim biraz bozuldu ama olsun. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz dostlar. Bay bay efendim.